Şimdi siz e, diktatör dedi diye söyledi, e, tanımlaması yaptınız diye e, bir ceza aldınız. E, Tayyip Erdoğan e, avukatlar tarafından açılan bir davada. E, şimdi diktatör sözcüğüyle e, böyle bir mahkumiyet e, tabii ki e, sonuçta aynı şekilde kendisinin de yargılanması gerekir diye düşünüyorum. Eğer bir ceza gerektiriyor ise, çünkü e, bir grup konuşmasında mecliste diktatör mü arıyorsunuz ey C H P demişti. Kendi içinize bakın. Milli şefinize bakın demişti. İnönü'yü kastederek. Diktatör orada demişti.
Doğru. Doğru. Şimdi ben bu konuşmamı Tekirdağ'da yapmıştım. Ee, Tekirdağ'da gezi olaylarının birinci yıl dönümüydü. Tekirdağ niçin davetliydim? Sessiz çığlık eylemiydi. İstanbul'dan yola çıktım, Tekirdağ'a gidiyorum. İşte polisler her noktada, ellerinde uzun namlular, metrolar, vapurlar, her şey kapatılmış. Yani demokratik bir ülkede bunu görebilmek mümkün değil. Adeta polis devleti, adeta sıkı yönetim var. Bu duygularla gittim. Orada sessiz çığlık eylemi, sessiz çığlık eylemi niçin yapılıyor biliyorsunuz?
Hı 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 hı.
Kumpas operasyonlarıyla içeri atılan askerler için yapılıyor.
Evet.
Bir e, duyarlılık sağlayabilmek, bir farkındalık sağlayabilmek için. Tabii ki orada faşist ve diktatör dedim. Şimdi burada bir düzeltme yapıyorum. Ben bu konuşmayı yaptım, yani mahkemeden sonra biz buradan ceza aldığımızı zannediyoruz. Gerekçeli hüküm geldi. Faşist ve diktatör demekten bana ceza vermemişler. Yani mahkeme benim faşist ve diktatör dememe ceza vermemiş. Çünkü onu ben hem iç hukuku olarak hem sizin verdiğiniz örnek olarak hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarıyla izah etmiştim.
Evet.
Bana nereden vermişler? Şimdi ben aynı zamanda Mayıs'taydı bu. Geçen Mayıs. Mayıs ayını tahmin edin. Öncesi yirmi dört Nisan. Yani doksan dokuzuncu sözde Ermeni soykırımının yıl dönümü. Önümüzde yani yeni geçtiğimiz yüzüncü yıl dönümü var. Şimdi ben dedim ki Ermeni soykırımını da anlattım, aynı zamanda benim konferans konularımdan bir tanesi de o.
Hı hı.
Benim dedim, atalarım dedim, Ermeni soykırımı gibi bir şerefsizlik asla yapmadı. Ama dedim onların atalarını bilemem. Bana buradan ceza vermişler. Yani bakın ben size bile söylesem bana buradan hakaret davası doğuramazsınız. Mesela desem ki ben size Aydın Bey, ben böyle bir şerefsizlik yapmadım. Sizi bilemem.
Şimdi açılan dava kamu davası mı?
Şimdi açılan dava kamu davası, kamu davası, polis start vermiş, savcı start vermiş ama gelişmenin içinde e, Tayyip Erdoğan'ın avukatları da müdahil olduğu mahkemede vardı. Yani bana buradan ceza vermeye çalışmışlar. Bakmışlar ki faşist ve diktatörle kurtaramıyorlar.
Evet.
Şimdi bakın ben diyorum ki Biz Ermeni soykırımı yapmadık. Benim atalarım böyle bir şerefsizlik yapmadı. Onların atalarını bilmem. Şimdi ben bunu neyi kastediyorum biliyor musunuz? Siz eğer Ermeni soykırımı var diyorsanız, bizim atalarımızı suçluyorsanız, ne bileyim Ermenistan kapısını tek millet iki devlet düsturu geliştirdiğimiz Azerbaycan'da, Azerbaycan'da işte Hocalı katliamını yapanları ve Karabağ'ı işgal edenleri geri çektirmeden onlarla kapıyı açma eylemi içinde bulunursanız, ben bunlara karşı eleştiri geliştiriyorum ve sözde Ermeni soykırımı konusunda yüzüncü yıl yaklaşıyor, hiçbir şey yapmıyorsunuz diye onları suçluyorum.
Azerbaycan rağmen. Evet.
Yani ben siyasetçiyim Aydın Bey. Sizi ben eleştiririm. Siyaseten eleştiririm. Ermeni soykırımı konusunda, ülkemizin çıkarlarını korumadığınız konusunda ben eleştiri yaptım.
Evet, kesinlikle.
Bu eleştiriyi ne diye cezalandırmaya çalışıyorlar? Hakaret diye cezalandırmaya çalışıyorlar. Bana hatta hakim mahkemeden önce sordu, e, hükmün geriye bırakılmasını ister misin diye. Yani hükmün geriye bırakılmasını istemek şu şu, e, size ceza verseler bile onu çekmiyorsunuz. Beş yıl içinde de bir şey yapmazsanız kurtuluyorsunuz. Ben dedim ki hayır, kullanmayacağım. Ben suçsuzum. Tabii e, utandılar, e, ceza verdiler ama erteleme verdiler. Ben de şimdi Yargıtay'a gittim. Gerekçeli hükmü okuduk ama henüz daha tebliğ olmadı. Tebliğ geldikten sonra savunmamızı yapacağız. Yargıtay'a göndereceğiz. E, Berlin'de onlar e, yargıçlara güveniyordu. Biz de Ankara'daki yargıçlara güvenmek isteriz. Bakalım ne çıkacak.
<laughs> Tabii ki e, mutlaka e, içinde hala e, iyi niyetli kalabilmiş, e, hukuku e, adaletli bir şekilde uygulayacak e, tabii ki hakimlerimiz, savcılarımız olduğuna inanıyoruz.
Mutlaka.